Fotosentez sırasında bir bitkiye tüm atomları işaretli karbondioksit molekülü verildiğinde işaretli atomlara tepkimeler sırasında üretilen bir, iki, üç, dört moleküllerinden hangilerinde rastlanır? A T P'de rastlanmaz, N A D P'de, N A D P H'da rastlanmaz, glikozda rastlanabilir, üretilen yağ asitlerinde rastlanabilir. Çünkü bunlar dışarıdan gelen karbondioksit ile sudan gelen hidrojen birleştirilerek üretilmektedir. Cevap üç ve dördün olduğu C seçeneği olur. Aşağıda kloroplast organelinde gerçekleşen fotosentez olayı verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç, dört yorumlarından hangileri yapılabilir? iki numaralı molekülün kaynağı bir numaralı moleküldür demiş. iki numaralı moleküle baktığımız zaman buradan bir çıktı. Nereden? Işığa bağlı tepkimelerden, granalardan çıkan, yani bu oksijendir. Bunun kaynağı ne olabilir? Yani bir olabilir, o da sudur. üç ve dört numaralı moleküller ışığa bağımlı reaksiyonlarda üretilir. Işıktan bağımsız tepkimelerde kullanılır. beş numaralı molekül organik bileşiktir demiş. beş numaralı molekül dışarıdan gelen karbon tutma reaksiyonlarına dahil olan karbondioksittir ve bu yanlış bir ifadedir. altı numaralı molekülün yapısında dört numaralı molekülden gelen hidrojen bulunabilir. Yani dört numara burada N A D P H ise evet, altı numaralı üretilen organik bileşiğin yapısında bu bulunur. Cevap bir, iki ve dördün olduğu D seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte aynı tür beş bitki diğer şartların ortak olduğu fakat sıcaklığın farklı olduğu ortamlara konulup fotosentez hızları belirleniyor. Buna göre bulunduğu ortamdaki hangi sıcaklık derecesi bitkinin fotosentez yapması için en uygundur? Şöyle bir baktığımız zaman bu bitkilerde en iyi fotosentez hızını hangisinde görebildiğimize baktığımız zaman, evet, şu Z ile gösterilen en iyi, en yüksek derecede fotosentez yaptığını görmekteyiz. O zaman sorumuzun cevabı Z'nin olduğu C seçeneği.
Siyanobakteri, su yosunu, öglena yukarıda verilen canlılarda bir iki üç olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşmez? Granada elektronların taşınması bakterilerde kloroplast olmadığı için grana bulunmaz. Su molekülünün iyonlaşması, bunlar fotosentez yaptıkları için bu ortaktır. Su molekülü iyonlaşır. Stromada karbondioksitin kullanılması bakterilerde kloroplast olmadığından dolayı stromada olmayacak haliyle gerçekleşmez dediği için bakıyoruz bir ve üç gerçekleşmez. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Aşağıda bir canlıda gerçekleşen reaksiyonlar verilmiştir. Buna göre bu canlı ile ilgili bir iki üç yorumlarından hangileri yapılamaz? Oksidasyon reaksiyonlarını gerçekleştirebilir. Şimdi bu canlı kemosentez yapıyor. Acaba oksijenli solunum ile enerji üretebilir mi? Evet, üretebilir. Ayrıştırıcı canlıların son ürünlerini kullanabilirler demiş. Ayrıştırıcı canlıların son ürünleri nedir? Amonyaktır. Son ürünleri nedir? Karbondioksittir, sudur. Bunları kullanabiliyorlar mı? Evet, kullanabiliyorlar. Çift katlı zarlı organele sahiptir. İşte burada durmak lazım. Çünkü bunu yapan bir bakteridir. Bu bakteri e, zarlı organele sahip değil. Yani bırak çift katlı, mit katlı organel, tek katlı zarlı organele bile sahip değildir. İşte bu yapılamaz. Cevap yalnız üçün olduğu A seçeneği. Bir araştırmacı bir ve iki olarak numaralandırılan havası alınmış deney düzeneklerine farklı tür bakteriler yerleştiriyor. Bir süre sonra U borusundaki civa seviyesinin birinci düzenekte değişmediği, ikinci düzenekte ise aşağıdaki gibi değiştiği gözlemleniyor. Buna göre X ve Y bakterileri ile ilgili bir, iki, üç yorumlarından hangileri yapılamaz? X bakterisinin bulunduğu kabın pH derecesi düşer. Şimdi bu bakteri e, laktik asit fermentasyonu yapıyor olabilir. Gaz üretmemiş ama o zaman pH'ı düşer mi? Düşer. Y bakterisi alkolik fermentasyon yapmaktadır. Yani gaz çıkarmaktadır, karbondioksit çıkarmaktadır. O da civayı itmektedir. Bu yorum yapılabilir. X bakterisi bulunduğu kabın A T P miktarı artırır demiş. X bakterisinin bulunduğu kabın A T P miktarı artar demiş. Şimdi e, artar mı?
Artabilir. Ancak böyle bir yorum, yani kabın A T P'si, A T P dışarı çıkar mı? Hücreden dışarı çıkmaz. O zaman böyle bir yorum yapılamaz diyoruz. Cevap yalnız üçün olduğu B seçeneği olur. Yukarıda verilen reaksiyonlar ile ilgili biri laktik asit e, fermentasyonu, diğeri etil alkol fermentasyonu. bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. E, A olayı sırasında substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşir. Glikoliz esnasında evet, çünkü A olayı glikolizdir. B olayı sırasında N A D indirgenir. B olayı sırasında, yani bu da e, glikoliz reaksiyonu, e, N A D'ın üzerine hidrojen binerek onu indirger. Doğru. D ve E olaylarında görevli enzimler aynıdır demiş. Eğer enzimler aynı olsaydı aynı ürün oluşurdu. Aynı ürün oluşmadığına göre o zaman D ve E enzimleri aynı değildir. Hangileri doğrudur? bir ve iki doğrudur. Cevap D seçeneği olur. Aşağıdaki tabloda K, L ve M monomer çeşitlerinin oksijenli solunumda kullanıldığında açığa çıkan moleküller harflendirilmiştir. Buna göre harflendirilen moleküller ile ilgili bir iki üç dört yorumlarından hangileri yapılabilir? L molekülü. Evet, L molekülü glikoz, M molekülü gliserol olabilir. Niye? Aynı şeyler çıkmış. Karbondioksit ve su çıkmış. Öyle düşünelim. O zaman bunlardan zaten bunlar çıkardı diyoruz. K molekülü amino asittir demiş. Çünkü buradan X ve Y'nin, yani su ve karbondioksitin dışında bir de Z çıkmış. O zaman Z de amonyaktır. K ise amino asittir olabilir. Z molekülü karbondioksittir demiş. Ortak olmadığı için hayır olamaz diyoruz. Amonyak deseydi evet diyecektik. X molekülü su, Y molekülü karbondioksit olabilir demiş. Evet olabilir. Cevap bir, iki ve dört. Yani D seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte bir hücrede gerçekleşen oksijenli solunumun hızı gösterilmektedir. Buna göre bir, iki, üç yorumlarından hangileri yapılabilir? T sıfır T bir aralığında A T P üretilmemektedir. Bu yanlış. A T P üretilmekte ancak yani egzersiz yok, dinlenme anında sabit bir üretim vardır. T bir T iki zaman aralığında tüketilen oksijen miktarı T üç T dört zaman aralığında tüketilen oksijen miktarına göre daha fazladır. Çünkü burada e, solunum hızlanmıştır.
Evet, bu da doğrudur diyoruz. T iki T üç, T iki T üç zaman aralığında birim zamanda kullanılan glikoz miktarı azalmaktadır. Yani solunum hızı yavaşlamakta olduğuna göre o zaman birim zamanda kullanılan glikoz miktarı da azalmaktadır. Cevap iki ve üç, yani E seçeneği olacak. Aşağıda oksijenli solunumun bazı evreleri verilmiştir. Buna göre harflendirilen evrelerde gerçekleşen olaylar ile ilgili aşağıda verilen olaylardan hangileri gerçekleşmez? Yani bu glikoliz evresinde, glikozun piruvata kadar parçalandığı evrede glikozun aktivasyonu için A T P harcanır. B olayı, B olayına baktığımız zaman piruvattan asetil-CoA oluşurken F A D molekülü indirgenir demiş. İşte orada bu gerçekleşmez. Çünkü orada sadece N A D indirgenir. C olayı ökaryotlarda mitokondride gerçekleşir demiş. Yani Krebs döngüsü doğrudur. A olayı sitoplazmada gerçekleşir. A olayı glikolizdir. Sitoplazmada gerçekleşir. B olayı sırasında karbondioksit açığa çıkar demiş. B'ye bakalım. Piruvattan asetil-CoA oluşurken evet burada üç karbonludan iki karbonluya indirgenirken karbondioksit çıkar. Cevap B seçeneği olacak bu. F A D molekülü burada değil, sadece Krebs'te indirgenir. Oksijenli solunum ile ilgili bir iki üç grafiklerinden hangileri yanlıştır demiş. Birinci grafikte sitoplazmadaki karbondioksit miktarı artar sonra azalır demiş. Sıfıra iner. Niye sıfırdan başlasın, sıfıra insin? Yani böyle bir şey zor bir ihtimal diyoruz. A T P miktarı sitoplazmadaki azalır sonra da artar. Bu doğrudur. Enerji miktarı ilk üründen son ürüne doğru gittikçe azalır. Gittikçe azalır. Bu da doğrudur. Hangileri yanlıştır dediği için yalnız bir olacak A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Aşağıda oksijenli solunum ve fermentasyon olayları şematize edilmiştir. Buna göre harflendirilen olaylar ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. K olayı etil alkol, laktik asit ve oksijenli solunum olaylarında ortak olarak gerçekleşir. Şimdi glikozun pürüvik asite kadar parçalandığı glikoliz reaksiyonları bu üç olayda da ortak olarak gerçekleşir. Doğrudur.
L olayı sırasında oksidatif fosforilasyon gerçekleşir. L olayına baktığımız zaman yani son ürün oksijenli solunumda, evet burada e, oksidatif fosforilasyon E T S dediğimiz olay gerçekleşir. M ve N olayları sırasında N A D H molekülü yükseltgenir demiş. Yani M ve N olayları laktik asit ve etil alkol fermentasyonu. Bu olaylarda e, N A D H molekülü yükseltgenir, indirgenir. Evet, bu doğrudur. Cevap bir iki üçün olduğu E seçeneği olur.